Başlıyoruz. Neredeydik? Çocuk sahibi olduğumuz için çok içerik üretemedik. Evet, kötü bir kanal. Bu çok kötü gidiyor. Ama şimdi Katil Bahçıvan ilk bölüm. Birlikteyiz. Hadi dikelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün neden Katil Bahçıvan? Şimdi bu bahçe, burada görmüş olduğunuz bu ufak bahçe, patates, maydanoz, soğan, sarımsak, havuç. Bu işte çocuk bakma döneminde Nurşen'in ailesi geldiğinde buraya böyle bir setup yapıldı. Bugün domates ekimimiz var. Hepinizi dikeceğiz sloganıyla bu yola çıkıyoruz. Domatesi ektim ben bu arada. Size gerek kalmadan. Neden katil bahçıvan? Neden katil? Birazdan. Şimdi neden Katil Bahçıvan programımızın adı? Çünkü ben bu bahçe işlerinden hiç anlamıyorum. Ama bir küreğim var ve bir yüreğim var. En önemlisi de bu. İşte bu yüzden birçok bitki ölüyor zaman zaman ama dikmeye devam ediyorum. Hem katil hem maktul. Şimdi bugün bunu ektik. Ektiğim kısmı çekmedim. <laughs> Bugün çünkü kötü bir kanal. Bugün bunu böyle ektik ya. İnanılmaz. Böyle satılıyor. Almost there. Bunlar da bizim daha önce ektiklerimiz. Bunlar bir bok olmadı. Hepsi öldü. Yani İngiltere ikliminde herhalde domatesi daha kontrollü bir alanda yapmak lazım. Bunu bilenler yorumlara eklesin. Bunu bilmiyoruz. Bu arada soranlar olmuş. Ee, soranlar demişler ki tenis ve finans ne oldu? Yakında, yakında. Tenis ve finans yakında sizlerle. Şimdilik bahçıvanlık ve finans mı? Bilmiyorum. Ama böyle bunlar na- nasıl yapacağız? Bu arada bunlar da brokoli. Brokolinin böyle bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Ben de bilmiyordum.
Ya bu ufak bahçeyi kaç farklı açıdan çekebilirim bilmiyorum ama ufak bir bahçemiz var ve bir sürü ölü bitkimiz veya ölmek üzere olan bitkimiz var. Ben onları yaşatmak istiyorum ama bir bahçıvan olarak hayalim bu. Ee, bunlar burada sarımsak. Yo bu soğan. Yo sarımsak. Sarımsaklar selam. Merhaba sarımsaklar. Şimdi bu, bu taraftan görüntüsü bunun. Buraya bir müzik koyuyorum. Kendinize bir iki dakika ayırın ya. Konuşma konuşma, ıvır zıvır, cıvır. Bir iki dakika bir böyle sakin bir müzikle. Bir bomboş bir patatese bakalım ve, ve belki bu iyi gelir ya.
Evet, bu bölüm bu kadar. Katil Bahçıvan. Bunu başından beri hepimiz biliyorduk. Ama yine de kabul etmedik. Tüm filmi izledik. Ve yine Bahçıvan katil çıktı. Şimdi bu işi takip etsin istiyorsanız, bu de- devam etsin istiyorsanız yazın yoruma, devam etsin yazın. Ya da devam etmesin istiyorsanız yine <laughs> devam etmesin yazın. Çünkü ben devam edeceğim. Bye.